Herkese arkadaşlar, Küçük Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz ama tamam hileli hilem var tabii ama bugün Akuma motosikletiyle thug life atmaya çalışacağız. Bugün bayağı uzun bir süre <laughs> olacak. Çünkü birkaç sene işte yapacağım. Az önce çok iyi bir thug life attım. Babam da şahidi. Sonra sizi çekiyor ve göstereyim şöyle. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Siz ekranı görün diye ben gözükmeyeceğim. Hıza bakın. Bu hızı çok kişi alamaz. Çok pahalı bir hız. Tamam durun. Bu o kadar hızlı ki hızı kontrol etmek çok zor. Ben direkt çakıldım gördünüz. Çünkü atlama rampası gibi bir yer yok orada. Ha. Şimdi bakın. Hız ibresini açtım sizin için. Şimdi uçuyoruz. İzleyin. Bekleyin. Şuradan uçuyoruz. Evet. Biz uçtuk. Araba değil. Evet arkadaşlar, şimdi biraz zorluyor bizi bu. Koş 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 koş. Bu arada Franklin'de oynuyorum en genç o diye. En hızlı o diye. Ama o da daha da çok zorlanıyor biliyorsunuz. Bütün karakterler öyle. Şu tarafa doğru uçalım biz de. Ne yapalım? Bakın arkadaşlar, ters takla atıyorum. Thug life. Bakın thug life attım. Bir thug life daha mı geliyor? Evet, gelmedi. Çakıldık. Şimdi bu motorla ne yapabileceğinizi göstereyim. Bu motor sadece motosiklet ve arabalara değil, onun üzerine botlara falan da takılabiliyor. İzleyin arkadaşlar. GTA 5 müzikleri beni iğrendirdiği için kapatıyoruz. Bu normal gidişi. Hız ibresine bakarak 80'lere kadar zor çıktı. Bir de arabamıza şuradan, bu arada şu an satın aldım falan görmüyor. Yanında da eksi çıkmaz ama bayağı param gidiyor. Arabaya bakın, birazdan uçacak. Ay, araba demişim, bota. Bakın uçuyor. Bu arada sadece şeyde gittiğine bakmayın suda. O kadar güçlü bir motor ki bu. Bir şeye şahit olacaksınız birazdan. İzleyin. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Baktım birden hamsi yoktu tavada. Tamam.
Oh shit.
Bitti mi?